Selamlar herkese, selam millet. Nasılsınız, nasıl gidiyor? Bugün yine İbrahim arkadaşım yorumla yazmış. Ben de bari bir video çekeyim dedim. Karar değiştiriyor gibiyim. Dün kanalda Nesin'in bir videosundan kesit paylaştım. Etkiledi yani. Nesin zaten beni <laughs> etkiliyor. Çok sevdiğim bir adamdır. Ya şimdi şöyle konuşalım. Ya matematik, ya %90 matematik, %10 fizik düşünüyorum. Şahsi fikrim bu. Çünkü fizikte biraz daha bilinmezliklerim var. Aynen, bilinmezliklerim var. Onu anlamayabilirim ama matematiği çalıştıktan sonra anlarım. Yani bence öyle. Şimdi üniversite tercihlerine gelecek olursak. Tabii üniversitede ne kadar çalıştığımız önemli, doğru. Üniversite tercihlerine gelecek olursak 34.000 sıralama yapmıştım videoyu yeni izleyenler için vesaire. Yeditepe Üniversitesi geçen sene 32K ile almış. Bilgi Üniversitesi o da 56K ile mi ne almış? Şimdi zaten burslu bu üniversiteler. Burslu sıralamalarından bahsediyorum. Yeditepe'yi yazar mıyım bilmiyorum. Ama yazarım. Yazarım çünkü bölümde Yusuf Ünlü var. Yusuf Ünlü'yü de çok seviyorum. Sevdiğim bir adamdır o da yine. Bilgi Üniversitesi var bir de. Şimdi bilgi hakkında araştırmalar yapıyorum sabahtan beri. Kendi işlerimi bile yarım bıraktım. Öf, dur. Ya şu an düşünüyorum, bayağı kafam karışık. Şey de bir yandan hadi gittim. Yurtta kalacağım zaten, bellidir. İstanbul sonuçta. O mesela yurt fiyatları ne kadar hiç bilmiyorum. Veya aylık olarak mesela ne kadar harcarım? Onu da hiç bilmiyorum. Şimdi bizim maddi gelirimiz sınırlı. YouTube'a paylaşmadığım birkaç şey oldu bu sene boyunca. Benim hayatımı etkileyen, hayatımda büyük değişikliklere yol açan. Dolayısıyla maddi durumumuz bir anda sınırlandı. Yani sınırsız da değildi tabii ki de. Bayağı bir sınırlandı. Şu an tabii annem de çalışmıyor. Anneannemin hastalığı yüzünden. Anneanneme bakıyor.
Dolayısıyla çok da öyle uçuk kaçık bir şekilde tercih yapamam. Bu kısıtlayıcı değil mi? Yani bu kötü bir kısıtlayıcı ne yazık ki. Ya sizce ne yapmalıyım? Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Veya işte annem İzmir'den falan varsa oradan yazabilirsin dedi. Çok aşağılara inmedim tercih sıralamasında. Üniversite tercih sıralamasında. Onları gördüm. Onlar üzerine düşündüm, araştırdım. Bir de şöyle soru sorayım. Sizin burada tabii videoyu üniversiteli olan izleyebilir. Üniversiteli olmayan izleyebilir. Tercih yapacak olan izleyebilir. Sizin tercih yapacaklara yönelik bu. Tahmini olarak şöyle yazın. Üniversite bölüm veya tahmini olarak aylık totalde ne kadar harcayacağınız veya bütçeniz. Onu yazabilirsiniz. Ki bu benim için de bir yol gösterici olacaktır. Önemlidir. Yani bilmiyorum, ben de ona göre karar vermeliyim muhtemelen. Çok karmakarışık değil mi? Çok kompleks şeyler bunlar, bilmiyorum. Matematik daha basit kalıyor <laughs> bunların yanında. Bugün ayın 31'i değil mi? Evet, 31'i. 1-2. Bugün çarşamba, perşembe, cuma günü bitiyor. 2 günüm var. Bilmiyorum. Bakalım. Gördüğünüz üzere şey bir video. Fikrim tamamıyla değişti değil mi? <laughs> Bir anda mezuna kalacakken. Şimdi ya çünkü doğru söylüyor adam yani, mantıklı konuşuyor. Adam dediğim Ali Nesin'den bahsediyorum. Yani bir daha düşünüyorum, mantıklı yani. Tamam o zaman. O zaman yorumlarda sizden iki şey isteyeceğim. Bir bölüm. Bunu üniversiteyi okuyanlar da yazabilir tabii. O an üniversite, herhangi bir üniversitede olanlar da yazabilir yorumlarda. İki şey isteyeceğim. Biri üniversite, bölüm ve tahmini aylık gideriniz veya okuyorsanız aylık gideriniz ortalama. Bütçenizi de yazabilirsiniz, fark etmez. İki, sizce yani bütçe yetmemesi gibi bir durumda farklı bir okul okunur mu yani? Bilemiyorum.
Ya çünkü okulan burs, tabii burs diyorum. <laughs> Yurt fiyatları falan hakkında hiçbir fikrim yok. Deli paralar dönebiliyor mu acaba? Yani deli para dönüyorsa, çünkü bak para kazanılır, para kazanılmaz demiyorum hayatta. Elimiz kolumuz tutuyor. Az bir bilgi birikimimiz var. Para kazanılır. Değil mi? Elimiz kolumuz tuttuğu sürece para kazanılır. Ama o deli parayı kazanacak, o deli para kazanmak gerçekten hem vakit ister hem de yorar yani. Ki vakit de çok önemli bir şey. Ona göre bir ayarlama yapmam lazım. Üf. Yani bu iki yorumu yazarsanız beni sevindirirsiniz. Diyecek olduklarım bu kadar. Size de tercih döneminde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Ha, veya mezuna mı kalayım? Onu da yazabilirsiniz yani. Beni daha iyi ikna eden biri çıkar belki mezuna kalırım. Belki başka bir şey çıkar. Tak diye bir anda kararım değişir. Yorumlarınız için şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi, iyi akşamlar diyecektim bak yine. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.